Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Al tut ellerimi bebek, tut biraz. Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Ben bu yüzden serinliğe hasretim. Okşa biraz. Benim doğduğum köylerde buğday tarlaları yoktu. Dağıt saçlarını bebek, savur biraz. Benim doğduğum köyleri akşamları eşkıyalar basardı. Ben bu yüzden yalnızlığı hiç sevmem. Konuş biraz. Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi. Ve bu yüzden dudaklarım çatlaktır. Öp biraz. Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri. Anlat biraz. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin desem ki, inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini, rüzgarla nehirle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm.
Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklerle ezberlettim güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede. Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum. Sana koşuyorum bir vapurun içinden. Ölmemek, delirmemek için. Yaşamak, bütün adaletlerden uzak. Yaşamak, hayır değil, değil sıcak. Dudaklarının hatırası, değil saçlarının kokusu, hiçbiri değil. Dünyada büyük fırtınanın koptuğu böyle günlerde ben onsuz edemem. Eli elimin içinde olmalı, gözlerine bakmalıyım. Sesini işitmeliyim. Beraber yemek yemeliyiz. Ara sıra gülmeliyiz. Yapamam, onsuz edemem. Bana su, bana ekmek, bana zehir, bana tat, bana uyku gibi gelen çirkin kızım. Sensiz edemem. Sensiz edemem. Sensiz edemem.